Hoş geldiniz sevgili takipçilerim kanalıma. Geldik Akrep Burcu'na. Bakalım Akrep Burçları Aralık ayında neler yaşayacak? Yani iki bin yirmi üçün son ayı olan Aralık'ta. Umarım güzellikler yaşarsınız. Her şey gönlünüzce olsun dostlar. Evet canlarım. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Ee, gönderi butonunu aktifleştirirseniz gelecek olan videolardan anında haber alırsınız. Özel bakımlar için F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz canlarım. Açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Evet, bakalım Akrep burçları Aralık'ta sizi neler bekliyor? Umarım güzel şeyler olur. Kupa Kralı. Bu sizin burcunuz, siz bir su burcusunuz. Duygusal insanlarsınız. İyilik seversiniz. Merhametlisiniz. Oturmuş düşünüyorsunuz niyetinizle alakalı. Artık niyetiniz her neyse. Şu ara kendinizi kapatmışsınız. Hiçbir şey yapmak istemiyorsunuz. Bu bir ilişki de olabilir. İş, kariyer, eğitim, sağlık, yatırım, her neyse. Ama şu an, şu ara hiçbir şey yapmak istemiyorsunuz. Ve dua ediyorsunuz. Dua, niyetinizle alakalı dua ediyorsunuz. Dualarınız duyulmuş. E, mutlaka karşılığı var. Mutlaka yardım alacaksınız. Merak etmeyin diyor. Evet, Kupa Kraliçesi. Ee, gerçekten e, şu ara sezgileriniz çok güçlü. Ee, yoğun derecede işaretler geliyor. Ee, gördüğünüz rüyalar, aldığınız e, çıplak gözle gördüğünüz işaretler size bir hayli yoğun geliyor. Bunlara dikkat edin. Tekrarlanan harfler, rakamlar, rehber hayvanlar, önünüze düşen nesneler hepsi sizin yolunuzu aydınlatmak için gelen işaretler. Yani ilahi sizin yanınızda, dualarınız duyulmuş.
Ve evet, para ası çok güzel bir e, gelir kaynağı, gelir kapısı açılıyor, selamet kapısı. Tabii ki iş bekleyenlere, para sıkıntısı olanlara, e, her türlü sorunu için sıkıntıda olanlara gerçekten e, selamet kapısı açılıyor. Ama tabii ki para sıkıntısı olanlara çok güzel bir gelir kaynağı. Kılıç yedilisi, bir şeyleri değiştirmek istiyorsunuz. Olduğunuz yerden pek memnun değilsiniz. Belki ilişkiden, belki yaşadığınız yerden, belki işten gitmek istiyorsunuz. Böyle bir enerji var. Ya da bir şeylerin sizden kaçırıldığını, size yalan söylenildiğini düşünüyorsunuz. Bu konuda da kafanız çok karışık. Bir türlü bir karar veremiyorsunuz. Bu mesele kafanızı çok karıştırmış. Ama size diyor ki aslında çözebileceğim bir sorun. Sabırlı ol, başkalarının sıkıntılarından da uzak dur. Evet, aşıklar kartı çıktı. Bekarlar, evlenebilirsiniz. Karşınıza ruh eşiniz çıkabilir. Ee, bu sadece aşk değil biliyorsunuz, aşıklar kartı bir de karar kartıdır. Bir yol ayrımında olabilirsiniz iş konusunda, herhangi bir konuda karar vermeniz gerekiyor. Ee, diyor ki vereceğin karar çok olumlu olacak. Eğer sağlıkta da bir sorun varsa mutlaka şifalanacaksınız diyor aşıklar kartı. Ve para kraliçesi çıkmış. Kendinizi emniyete almak istiyorsunuz. Ee, belki garantide olmak istiyorsunuz. Hani iş konusunda da olsun, ilişkide de olsun. Ee, böyle bir dönem var. Eğer işiniz yoksa kesinlikle iş sahibi olacaksınız. Ve imparatoriçe, gerçekten bolluk bereket geliyor. Bakın. Ee, bu bekarlara evlilik, bebek bek, evli olup da bebek bekleyenlere bebek, işte büyük bolluk bereket ki manidar para asının altına düştü. Gerçekten açılan kapı size büyük bir gelir sağlayacak, bolluk bereket getirecek hanenize.
Bakın para altılısı. Yardım alacaksınız. Maddi ya da manevi yardım geliyor. Dua etmişsiniz. Kesinlikle yardım geliyor. Maddi sıkıntılarınız varsa, eğitimde belki okuldasınız. Burs başvurusu yaptınız. Burs çıkacak ya da beklenmedik bir yerlerden yardım gelecek ve asılan adam. Şu ara kapatmışsınız diyorum. Kendinizi hiçbir şey yapmak istemiyorsunuz. Belki uzun zamandır böyle bir durumdasınız. Ya da beklemede olan bir niyetiniz var. Diyor ki artık bakış açını değiştir. Başka bir yöntem dene, mutlaka olacak. Çünkü değişimin zamanı gelmiş, artık olgunlaşmış. Harekete geç diyor. Ve büyücü kartı, kendinize güveniyorsunuz. Ee, benim elimde her türlü imkan var. Elimden her şey geliyor diyorsunuz. Ve dua etmişsiniz. Kesinlikle yardım istemişsiniz. Allah'tan yardım edecek, öyle görünüyor. Zaten e, şu ana kadar yorumladığım bütün burçlar da para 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 diyor. Hadi bakalım. Gerçekten bolluk bereket geliyor hemen hemen herkese. Ve kupa ası. Bakın bekarlar, aşk geliyor, aşık olacaksınız. Ya da çok sevineceğiniz haberler yolda, müjdeler var. Hadi bakalım. Çok güzel gelişmeler. Evet, kılıç beşlisi pek sevilmeyen bir kart. Geçmişte belki <clears throat> entrikalara maruz kaldınız, dolandırıcılık, yalancılık, iftiralar gibi. Hak etmediğiniz davranışlar olmuş. Belki e, işleriniz bozuldu, artık e, maddi kayıplara uğradınız ama kazanan siz olacaksınız. Onun için diyor ki seni manen, manen zenginleştirecek bir yaklaşım dene. E, mutlaka başarı var çünkü tılsımları nasıl rahatlayacaksın. <clears throat> Yapılan haksızlıkta kazanan sen olmuşsun. Evet, dünya kartı, e, güzel gelişmeler var. Belki yurt dışı bağlantılı bir iş ya da yurt dışı eğitimi ya da yurt dışında bir e, iş teklifi alabilirsiniz. Ya da dediğim gibi yurt dışı bağlantılı bir işe girebilirsiniz. Çünkü bir değişiklik istiyorsunuz. Size kapılar açılıyor. Şu an kafanız çok karışık kupaların yedilisinde.
Bir türlü karar veremiyorsunuz. Bir sürü şey var kafanızın içinde ama diyor ki karar verirsen her şey çok da iyi olacak. Sadece niyetine odaklan. Ayağına gelecek fırsat. Evet, aşklar kartı. Kupa dörtlüsü, pek memnun değilsiniz. Hayatınızda e, aşk varsa belki ilişkiden memnun değilsiniz. E, belki e, karar vermeniz gereken bir konu var, bir türlü veremiyorsunuz. Olduğunuz konumdan memnun değilsiniz. Ama vereceğiniz karar çok olumlu olacak diyor. Sorun çözülecek, yeni bir fırsat. Bakın, eğer aşkınızdan memnun değilsiniz, başka bir aşk çıkacak karşınıza. Ve kupa onlusu. <clears throat> Bir iş bir iş sahibi olup kendinizi emniyete de almak istiyorsunuz. Ya da bir ilişkide evlilik düşünüyorsunuz bekarsanız. Ya da işte bir yatırım yapacaksınız, bir ev almak istiyorsunuz. İyi bir iş sahibi olmak isteyebilirsiniz. Yani her niyetiniz her neyse kesinlikle bir tamamlanma var. E, Kılıç Prens. <clears throat> Bir sorun çözülüyor. Bakın, bulutlar dağılıyor, bir konuşma yapılacak ve bütün bulutlar dağılacak. Belki de size yeni bir iş teklifi gelecek sevgili akrepler. Ve bakalım enerjiniz ne durumda? Sevgi meleği. Hadi bakalım. Yüreğiniz sevgi dolu. Güzel günler var. Evet canlarım, geldik videomuzun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki ay videolarda buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.